Dümdüz edelim.
A oynarlar bunlar.
Av başladı.
Oyun beyazlısından. Gelin.
Bir de dikkat edin.
<laughs>
Spike yerleştirildi.
Gene A.
Aymış beyler. Ben sağ dedim. Siz niye gitmediniz ki be? Ben onu anlamadım. Ya ananı
Sakın kalkma. Nem çıktı. Zıplayalım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya orospu çocuğu.
Geber. Ultim hazır. Bu iş bende.
al şu eli.
Basma lan basma.
Al şu eli, uğraştırma bizi hadi ya.
Geri gel.
Bir düşman kaldı.
3.
Bravo lan sana. Hala patladı ya.
Bomba patladı amına. Oy oy.
Ananı sikeyim. Arka ismini yazdı. İyiydi iyiydi iyiydi.